Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi Ocak iki bin yirmi üç kataloğu yayınlandı, detaylarını inceliyoruz. Videoya başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Emsan'dan döküm kek kalıbı olacak yirmi beş santim ürün yüz elli dokuz Türk Lirası. Emsan'dan çelik çaydanlık da geliyor, kırmızı kulplu, fiyatı üç yüz seksen dokuz Türk Lirası. Lav'dan da kapaklı saklama kabı çeşitleri olacak on beş Türk Lirası. Lav'dan bin dört yüz cc saklama kapları da gelecek otuz yedi nokta elli Türk Lirası. Karma mutfak ürünleri de var, kesim panoları, saplı süzgeçler ne alırsan yirmi bir nokta elli Türk Lirası. Yine Emsan'dan granit tava gelecek yirmi dört santimetre görseldeki model yüz yetmiş dokuz lira. Granit karnıyarık tenceresi de olacak Emsan'dan yirmi dört santim cam kapaklı iki yüz altmış dokuz lira. Altılı dekoratif kaşık seti geliyor, farklı renk seçenekleri var dokuz nokta elli Türk Lirası. Paşabahçe'den hasır oval tabaklar olacak yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Üçlü silikon sette gelecek arkadaşlar, görseldeki takım kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Yine Emsan'dan altı parça standlı servis seti gelecek, mutfak gereçleri yüz seksen dokuz lira. Emsan'dan iki litrelik çelik saklama kabı var yirmi santimetre ürün yüz on dokuz lira. yirmi dört santim üç nokta üç litrelik çelik saklama kapları da olacak yüz altmış dokuz lira. Yine Lav'dan desenli meşrubat bardağı var, üçlü takım altmış beş Türk Lirası. Kapaklı karaflarda olacak desenli ürünler kırk yedi nokta elli Türk Lirası. Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlıklar var yetmiş beş lira. Fonksiyonel duş rafı da gelecek arkadaşlar, iki katlı bir de küçük sabunluk var altta, fiyatı da yüz on dokuz lira. Granit derin tencereler Chef's markasından cam kapaklı ürünler yüz yetmiş dokuz lira. Bıçak bileyici gelecek görseldeki ürün doksan dokuz lira. Saplı saklama kabı çeşitleri var Hobby Life'dan dört litre kapasiteli ürünler yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada Fırsat Rehberi YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını paylaşıyorum sizlerle, abone olmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe'den Elips kavanoz çeşitleri geliyor, bin cc kapasiteli otuz dokuz lira. bin beş yüz cc kavanozlar kırk dokuz lira. Ve iki bin beş yüz cc Elips kavanozlarda gelecek elli dokuz lira. Hobby Life'dan desenli kahve bardakları var beş yüz mililitre her biri altı nokta elli Türk Lirası. Dekorlu meşrubat bardakları Rakle'den gelecek beş yüz yetmiş cc, on sekiz nokta elli Türk Lirası. Bişli ince askıda gelecek arkadaşlar yirmi yedi nokta elli Türk Lirası. Kayık sunum tabağı var tamamı cam doksan dokuz lira. Yine Lav'dan üçlü su bardak olacak üç yüz yetmiş cc, her biri üçlü takım otuz yedi nokta elli Türk Lirası.
Lavdan meşrubat bardağı da olacak üçlü olarak kırk iki elli Türk Lirası. Yine lavdan altılı Nes çay bardak gelecek kırk dokuz lira. Keysart'tan çift bıçaklı doğrayıcı geliyor, beş yüz watt gücü bir litrede haznesi var üç yüz kırk dokuz lira. Fitilli kadın terlikler olacak ultrasoft kumaş ürünler kırk dokuz nokta elli Türk Lirası. Trekking botlar olacak erkekler için kırk bir kırk iki kırk üç numaralarda yüz altmış dokuz lira. Dişli banyo seti gelecek arkadaşlar Okyanus Home'dan görseldeki ürün iki yüz Türk Lirası. Kapı önü paspaslar olacak üzerinde yazılar var kırk beş santime yetmiş beş santim her biri otuz dört nokta elli Türk Lirası. Fakirden taraklı saç düzleştiriciler geliyor, iki yıl garantili üç yüz lira. Hem erkeklere hem kadınlara unisex polar gömlek çeşitleri var, medium'dan X-large bedene kadar var yüz kırk dokuz lira. Püsküllü halılar olacak yüz altmış santime iki yüz otuz santim üç yüz doksan dokuz lira. Fakirden dörtlü çeyiz seti geliyor arkadaşlar, blender set elektrikli cezve çay makinesi ve tost makinesi toplam fiyatı iki bin iki yüz lira. Fitilli banyo paspas seti de olacak saçaklı ürünler biri altmış A doksan diğeri kırk A altmış iki parça yüz elli dokuz lira. Fitilli yolluklar olacak kaydırmaz taban ürünler seksen santime iki yüz elli santim fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Kili yastık alezi gelecek standart ikili takım elli dokuz nokta elli Türk Lirası. Fakirden saç sakal kesme makinesi olacak Gilidi serisi iki yıl garantili iki yüz elli dokuz lira. Oppo A on altı altmış dört gigabayt cep telefonları var dört bin üç yüz lira. Dijitsu'dan elli beş inç Ultra H D Android T V'ler var yüz kırk ekran ürünler altı bin lira. Yine Dijitsu'dan kırk inç yüz iki ekran Full H D Android T V'ler var üç bin dört yüz elli lira. Alüminyum kurutmalıklar olacak Kasildi, Home'dan görseldeki ürünler dört yüz yirmi dokuz lira. Fitilli halılar da geliyor arkadaşlar, seksen santime yüz elli santim yüz elli dokuz lira. Fitilli halılarda yüz yirmi santime yüz seksen santim olanlar üç yüz on dokuz lira. Mini ütü masası çeşitleri var, farklı desenleri var yüz yirmi dokuz lira. Fitilli çift kişilik battaniyelerde gelecek ultrasoft kumaş ürünler iki yüz kırk dokuz lira. Philips'ten buharlı ütüler geliyor, iki bin üç yüz watt gücü var dokuz yüz lira. Fitili sabahlıklar gelecek kadınlar için small'dan X-large bedene kadar iki yüz lira. Çocuk ev babetleri var kaydırmaz taban otuz iki otuz beş numara aralığında yirmi dört nokta elli Türk Lirası. Kadınlara da ev babetleri gelecek, ne alırsan yirmi dört nokta elli Türk Lirası. Çift kişilik kapitoneli yatak alezleri var Casil'de, Home'dan yüz on dokuz lira. Tek kişilik yatak alezleri de gelecek yetmiş dokuz nokta elli Türk Lirası. Kapitoneli laptop kılıfları olacak arkadaşlar, fermuarlı ürünler iki yüz lira. Fakirden de buharlı ütüler var, iki bin iki yüz watt gücünde beş yüz lira. Tefal'den Japon çiçeği desenli tartılar var, yüz elli kiloya kadar tartıyor, fiyatı da iki yüz on dokuz lira.
Tefal'den klasik turkuaz tartılarda olacak yüz altmış kilograma kadar tartıyor, fiyatı iki yüz on dokuz lira. Blender set var Chefs Pro'dan bin watt gücü var dört yüz yetmiş dokuz lira. Küba'dan elektrikli bisikletler gelecek, görseldeki ürün altı bin beş yüz lira. Kalın tekerlekli katlanır elektrikli bisikletlerde olacak on üç bin lira. Oyuncu kulaklıklar geliyor H P Omen dört yüz lira. Bonponlu bere çeşitleri gelecek erkek çocuklar için içi polarlı kırk dokuz lira. Kablosuz A menzil genişletici iki yüz lira. Rogenta'dan da seyahat tipi saç kurutma makineleri olacak, fiyatları üç yüz lira. H P DeskJet yazıcılar gelecek arkadaşlar bin iki yüz lira. Heyfer'den de ışıklı ketleler olacak iki yüz kırk dokuz lira. Schwarz'tan da çok fonksiyonlu dikiş makinesi görseldeki ürün yedi yüz lira. T C L'den de robot süpürgeler var, Wi-Fi ürünler dört bin beş yüz lira. Stanley termos çeşitleri olacak bir nokta üç litre outlet termoslar var dokuz yüz lira. bir litrelik termoslar olacak sekiz yüz lira. House Pratik markasından şarj edilebilir çok fonksiyonlu el fenerleri elli dokuz lira. Döner başlıklı çocuk diş fırçaları olacak iki yıl garantili markası Kiwi fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Telefon tutucu çeşitleri var, adet fiyatı dört nokta elli Türk Lirası. Fonksiyonlu çöp kamyonları gelecek doksan dokuz lira. Bilsan'dan çantalı tamir seti var seksen dokuz lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından hikaye kitabı çeşitleri on sekiz nokta elli Türk Lirası. Parıltı'dan Ben Kimim meslek hikaye kitapları var, adet fiyatı on altı nokta elli Türk Lirası. Oyuncak polis seti gelecek otuz iki nokta elli Türk Lirası. Çantalı diş doktor seti var elli beş lira. Renkli boyama kitapları olacak on yedi nokta elli Türk Lirası. Küvette bebek de geliyor, farklı seçenekleri var elli dokuz lira. Oyuncak yemek seti çeşitleri var otuz iki nokta elli Türk Lirası. İtfaiye yol seti var arkadaşlar yüz kırk dokuz lira. Bebekliği dondurma arabası oyuncak seti de gelecek seksen dokuz lira. Evet arkadaşlar, yirmi Ocak BİM kataloğu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.